Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle Xiaomi'nin akıllı süpürgelerinden 1C modeli olan Vacuum Mop'u sizlerle paylaşacağım. Bu süpürgeyi aslında biz babaanneme aldık. Pandemi sebebiyle eve yardımcı alamadığı için, biz de özellikle taşıyıcı olurdu ona bir şey bulaştırırsak diye gidemediğimiz için. Biz neden bu süpürgeyi seçtik? Siz neden bu süpürgeyi seçebilirsiniz? Hem bunu hem fırsattan istifade hazır kargoyu eve söylemişken bir kutu açılımını sizlerin karşısında yapmak istedim. Hem de süpürgeyi uygulamadan yönetebilmek için, kontrol edebilmek için Mi Home uygulamasına nasıl adapte edersiniz? Onu paylaşacağım sizlerle bu videoda. Umarım faydalı olur. Umarım keyifle izlersiniz. Biz neden bu modeli seçtik? İlk önce onunla başlayayım. Bu model Xiaomi'nin 2019 Ekim ayında çıkarttığı en son modeli ve içlerinde en ucuz modeli. Özellikle seçme sebebimiz aslında tamamen maddiydi ilk başta. Ve biz sadece açma kapatma tuşunu kullanır babaannem. Hani o salar direktman odaları temizler diye düşünüyorduk. O yüzden çok fazla navigasyon özelliğine, o haritalamasına, evin haritasını çıkartmasına çok fazla önem vermemiştik. Ama Nisan ayında gelen bir güncelleme ile birlikte bu modelin de diğer ona göre pahalı olan modellerden çok da aşağı kalır bir yanının olmadığını öğrendim araştırdığım zaman. Bu normal uygulamadan süpürgesini kullanacak, uygulamadan yönetecek olanlar için bir olumlu özellik. Onun haricinde bizim seçme sebeplerimizden bir tanesi 600 ml ile Xiaomi süpürgeleri arasında en yüksek toz haznesine sahip bu süpürge. Ve 2500 Pascal'la yine diğer Xiaomi modellerine kıyasladığımız zaman en yüksek emiş gücüne sahip. Hem çok fazla eğilip kalkmadan bir evi döndürebilirsiniz, bir evin içerisinde döndürebilirsiniz bu süpürgeyi. Hem de özellikle halıların üzerine gezdirecekseniz 2500 Pascal çok iyi bir emiş gücü. Yine bunun yanında 8.15 santim yükseklikle özellikle koltukların altına girsin, her yere girsin çıksın diyerek en az yüksekliğe sahip süpürge olarak bu da bizi çok fazla cezbetti. Daha kolay bir yerlere girsin çıksın amacıyla ve hepsinden önemlisi fiyat performansla, özellikle performansının karşısında fiyatını misli misli verdiğini düşündüğümüz için biz bu süpürgeyi seçtik. Ve ben sabahın şu Şu saatinde bu videoyu sizlere yetiştirmek için hazırlıyorum. Çünkü bu hafta A101'lere 2700 liraya gelecek bu süpürge. Şu an normal internet sitelerinde satış fiyatı 3000 ile 3300 lira arasında değişmekte. Özellikle bu süpürgeyi bekleyen, takip eden kişiler varsa onlara A101'deki satışını da incelemelerini, takip etmelerini öneririm. Şimdi bakalım, kutuyu açalım. Canlı canlı ben de bir göreyim ne varmış ne yokmuş, sizlerle paylaşayım. İlk açtığım zaman şu an karşıma gelen bir kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzunun içerisinde İngilizcesi de var. Bu artı bir özellik. Türkçe olmasını zaten beklemiyordum. Hemen en üstte mopunu koymuşlar. Mopunun kumaş yapısı mikrofiber. Şöyle cırt cırtları var. Ayrıca bir su haznesi bulunmamakta. Siz burada şuradan şu delikten içeriye isterseniz su, isterseniz işte deterjan, sirke vesaire buradan yine doldurarak şuradan da damlatmasını yaparak mopu ıslatıyor ve temizliğinizi yapıyorsunuz. Hani Vileda gibi böyle çok foşur foşur sulu bir temizlik beklemeyin açıkçası ama güzel de temizlik yapıyor. Yine mopunu temizlemek için fırçası da mevcut çıkan bu poşetin içerisinde. Devam edelim bakalım. Bu kutu boş ve süpürgemiz şöyle. Ağırlığı da yaklaşık 3,5 kilo bu arada. Şöyle cırt cırtını da kaldırayım.
Ve şurada bulunan tampon sayesinde çarptığı cisimleri de yine algılayabiliyor. Çevirelim bakalım, aşağıda yine hareket için tekerlekleri bulunmakta. Süpürgesinin şu fırça yapısı da çok hoşuma gitti açıkçası. Şöyle derinlik algısı olduğu için içerisinde de böyle böyle geçe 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 süpürmesi için bayağı kullanışlı. Şurada başlatma tuşu ve şarj istasyonu doka gitmesi için ayrı bir tuşu bulunmakta. Aşağıda arıyordum toz filtresini. Ne diyor? Açın, bunu çıkartın diyor. Sonrasında çöpe silkeleyin diyor. <laughs> Kullanma kılavuzu bu kadar. Hemen şöyle şunu da çıkartayım. Evet. Burada yine HEPA filtresi bulunmakta. Burada da toz haznesi var. <clears throat> 600 ml. Hani ben böyle biraz daha küçük bekliyordum açıkçası. Canlı bakınca yine güzel. Her günü zaten süpürüleceği için ev hani bu 600'den fazlasına gerek duyulmaz diye düşünüyorum. Bunun içerisinde de başka bir şey yok. Yine şurada bir reset tuşu ve şöyle Wi-Fi tuşu var. Bunları da takalım gerisin geriye. Tamam. Şöyle kapatalım. Süpürgenin içi bu şekilde. Kutuda başka şurada bir yan fırçası var. Bu tozları şöyle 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 yaparak içine almak için. Bakalım. Böyle bu şekilde direktman buraya oturtarak taktım. Son olarak kutunun içerisinde şarj doku çıkacak. Hemen bakıyorum.
Başka bir şey yok. Bu şarj kablosu geldi buradan. Aa, sevindim. Türkiye ile uyumlu ucu. Tamam. Bir ucunu şeye takacağız herhalde, süpürgeye. Ya da pardon, doka takacağız. Bu da prize takılacak olan kısım. Hemen doku da çıkartayım. Bunu dok olarak isimlendiriyorlar. Türkçesi şarj istasyonu diyebiliriz. Bakayım. Ha, evet. Şu ucunu buraya taktığınız zaman bunda direktman prize takıyorsunuz. Şeylerini de çıkartayım, naylonlarını. Bunu yerleştirdiğiniz zaman normal süpürgenizi buraya taktığınız zaman süpürge burada şarj oluyor ve süpürgeyi çalıştırırken eğer ki evin temizliği bitmeden şarj biterse yine burada prize takılı olan istasyonuna gelip kendisini şarj ediyor ve temizliğine sonrasında kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi uygulamaya, ben zaten normalde Mi Home kullanıcısıyım. Uygulamaya bu süpürgeyi nasıl ekleyeceğiz ona bakıyorum. Üzerindeki yuvarlak başlat tuşuna direktman bastığımda ben uygulamayı hiç kurmadan direktman odayı gezmeye başladı. Şimdi de low battery uyarısı verdi ve kendi kendine şarj istasyonuna gidiyor. Daha uygulamayı hiçbir yere kurmadım. Kendi kendine sadece başlat tuşuna bastım. Bir 10 dakika falan gezdi evin içerisinde, odanın içerisinde ve şu an yerleşiyor. Yerleşti. Bu arada şu yanındaki yan fırçası bu köşelere gelen tozları şöyle, elim geliyor mu? Şöyle şöyle yaparak ortaya alıyor ve hani kenarda kıyıda köşede sıkışmış olan tozları, küçük parçaları da bu şekilde ulaşabileceği, çekebileceği yere getiriyor. O yüzden onu da çok şahane bir şekilde düşünmüşler. Şimdi şarj olsun bakalım. Benim telefonumda Mi Home uygulaması zaten vardı. Şuradan tıkladım. Normal ana sayfasından göstereyim. Derya's Home diye görünüyor. Şurada artı butonundan yeni cihaz eklemek için geliyoruz. Burada en aşağılarda şöyle göstereyim. Ev aletlerine tıklıyorum. Bizimkisi Vacuum Mop. Bu Pro diyor, değil. Mi temizlik robotu olarak deniyorum şu an.
Açma kapatma düğmesiyle birlikte şarj için standa geri dönme düğmesi 3 saniye boyunca basılı tutun. Ağ kurulumu bekleniyor ifadesi duyulduğunda açma kapatma düğmesi yanıp sönmeye başladığında Wi-Fi başarıyla sıfırlanmıştır diyor. Şimdi bir bunu deneyelim biz.